Geliyor biliyor musunuz? Emin Zinali geliyor efendim.
Fidan oldum, yaprağım yok, dalım yok, dalım yok. Arı oldum, kovanım yok, balım yok, balım yok. Hasta düştüm, yürüyecek halım yok, halım yok. Felek benim yıllarımı geri ver, geri ver. Ölem ölem geri ver. Ah felek benim yıllarımı geri ver, geri ver. Kurban olam geri ver. Bülbül oldum, dikenim yok, gülüm yok, gülüm yok. Zar ağladım, konuşacak dilim yok, dilim yok. Sanırdım ki bu dünyada ölüm yok, ölüm yok. Felek benim yıllarımı geri ver, geri ver, ah geri ver. Felek benim yıllarımı geri ver, geri ver, ah geri ver.
Ateş oldum, dumanım yok, külüm yok, külüm yok. Yağmur oldum, damla damla, selim yok, selim yok. Ömrüm geçti, ağlamadık, günüm yok, günüm yok. Felek benim yıllarımı geri ver, geri ver. Ölem ölem geri ver. Felek benim yıllarımı geri ver, geri ver. Kurban olam geri ver. Felek benim yıllarımı geri ver, geri ver. Kurban olam geri ver.
Sesine yüreğine sağlık. Hoş geldin, sefalar getirdin abicim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Siz nasılsınız?
Bizleri teşekkür ederim. Yurt dışından geldiniz, doğru mudur?
Evet, ben İran Türküyüm.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, neler söylemek istersiniz öncelikle?
Ben e, öncelikle herkese merhabalar diyorum ve e, değerli benim e, abilerim ve ablam, değerli Süleyman Tuğrul abimiz benim müzik yönetmenim ve e, e, şey Sayın Rojda Polat ablam e, kliplerimin yönetmeni.
Rojda Hanım. Çok güzel.
Bir de sayın menajerim e, Murat Gurur'a çok teşekkür ederim beni yalnız bırakmadıkları için.
Hepsi buradalar. Ayaklarına sağlık. Ayaklarına sağlık.
Çok sağ olun. Yani bu kadar.
Teşekkür ederim. Görüşürüz daha sonra. Sizleri yerine alalım efendim. Evet efendim. Şimdi sırada birbirinden değerli konuklarım.